Bazen içine havayı çektiğin halde rahat nefes alamazsın. Göğsün sıkışır. Kalabalıkların içindesindir ama yapayalnız hissedersin kendini. Önünde ziyafetten böyle sofralar serilse iki kaşık alırsın gidersin. Kafede dostlarınla oturuyorsun, herkes eğleniyor ama sen orada değilsin. Senin gözlerin buğulu, dalmışsın, kafede değilsin, başka bir yerde geziyorsun. Dünyada var mısın, yaşıyor musun? Ölü değilsin ama pek diri de sayılmazsın. Peki neden böyle kötü bir haldesin ve bundan nasıl çıkacaksın? Eminim siz de bu ve benzeri şeyleri yaşamışsınızdır hayatınızda. Napolyon'la ilgili bir hikaye anlatılır. Düşman askerlerinden kaçarken bir bakkala sığınıyor Napolyon. Bakkal onu saklayarak düşman askerlerine diyor ki az önce işte birileri şu taraftan gitti diyor. Daha sonra Napolyon'un kendi askerleri, muhafızları geliyor. Muhafızlar gelince tabii Napolyon çıkıyor saklandığı yerden. Bakkal bir daha diyor Napolyon'u nerede göreceğim ya diyor. Bir soru sorayım diyor. Diyor ki efendim af buyurun ama merak ettim. Ölümle bu denli burun buruna gelmek nasıl bir duygu diyor. Napolyon bir anda öfkeleniyor. Sen kim oluyorsun benimle böyle dalga geçer gibi konuşuyorsun? Bağırmaya başlıyor. Askerlerine diyor ki bunu diyor kurşuna dizin diyor. Geliyorlar adamın gözünü bağlıyorlar. Karşısına geçiyorlar. Mermileri namlulara sürüyorlar. Tam ateş emri verilecek. Bakkal içinden diyor ki ya ben ne yaptım ya diyor. Şimdi ölüp gideceğim, ne yaptım ben diyor. Böyle düşünürken arkadan bir el gözlerini açıyor. Bir dönüyor Napolyon. Napolyon adama dönüyor ve diyor ki böyle bir duygu ölümle burun buruna gelmek. Peki bunun konumuzla ne alakası var diye düşünüyor olabilirsiniz. Yaşayarak öğrenmek bedeli en yüksek ama en kalıcı öğrenme yöntemidir. Mesela biri sana nasihat verdi. Dedi ki ya bu ameli yapma, bunu yapma, ahiretini yakıyorsun dedi. Bırak kulağından girip çıkmayı, kulağına girmedi bile, hiç takmadın, hiç dinlemedin. Bak sen bu nasihat dilinden anlamadın şu anda. Daha sonra parmağını kapıya sıkıştırdın. Biraz daha ağır bir musibet. iki üç saat acı çektin ama yine uyanmadın, mesajı almadın. Bu dilden de anlamadın. Sonra bir kaza geçiriyorsun, hastaneye kaldırıyorlar seni. Çıktın da beş vakit namaz kılan bir adamsın ama bir gün, iki gün iyileştin, hop bitti. Farkında mısın? Bu dilden de uyanmadın sen. Anlamadıkça, ders anlaşılmadıkça tekrar ediyor ve ders anlaşılmadıkça senin anlayacağın dile dönüşmeye başlıyor. Uyanmadın. Bu dilden de anlamadın. Çünkü uykun ve gafletin o kadar ağır ki sana daha güçlü bir uyarıcı lazımdı. Yeri geliyor hayat sırtına ağır yükler yüklüyor. Huzur kaçıyor. Belki de zaman zaman şunu söylüyorsun. Neden bütün bunlar hep benim başıma geliyor diyorsun. Kainatta hiçbir şeyi abes ve boşu boşuna yaratmayan sonsuz hikmet sahibi bir Allah var. Doğru mu? Etrafına baktığın zaman abes, boşu boşuna hiçbir şey yok. O zaman bu başına gelen şeyde de bir hikmet olmalı. Yani Allah neden başına gelen bu musibete engel olmadı? Sonsuz güç sahibi. O zaman bunda da bir hikmet olmalı. Labirentin içinde yürüyen birini düşün. Bir de labirenti tepeden gören birini düşün. İkisinin bakış açısı, ikisinin bilgisi aynı olur mu? Biz labirentin içindeyiz. Tabiri caizse Allah labirenti tepeden görüyor. Neredeyiz? Doğru yolda mıyız? Yanlış yola mı girdik? İşte bazen yanlış yola girdiğimizde, bunun yanlış olduğunu bilmediğimizde zorla başımıza gelen bir taşla doğru yola iletilebiliyoruz. O zaman hikmetini anlayamadığımız işlerde isyan bayrağını çekmeyeceğiz. Başımıza ağır şeyler geliyor. Benim de ağır şeyler geldi başıma. Ve kendi kendime şunu düşündüm. Fatih dedim, kainatın hikmetleri Senin bilginle sınırlı değil. Sana hikmetli gelen şey gerçekte çok hikmetsiz olabilir. Sana çok mantıksız gelen bir şey çok mantıklı olabilir. Sen sonsuz ilim, sonsuz güç sahibi değilsin. Sen bir ilah değilsin. Hayatın boyunca şunu kaç kez yaşadın? Mantıklı zannettiğin şeyin yıllar sonra mantıksız olduğunu anladığın bir sürü olay var. Sen ilah mısın? Haşa ve kella. Nesin sen? Anlayamaman bir şeydeki hikmeti onun hikmetsiz olduğunu göstermez. Uykularını kaçıran acı haberler almış olabilirsin. Evet, zor biliyorum. Yüreğinde sönmek bir türlü bilmeyen yangınlar oluyor bazen insanın. Yanıyorsun, yanıyorsun, geçmiyor, ne olacak diyorsun, sıkıntı, stres. Bunların uzun veya kısa vadede çok büyük hikmetleri var. Bir kısmını bir yıl sonra anlayacaksın. Bir kısmını on yıl sonra geriye baktığında anlayacaksın. Bir kısmını ne on yılda ne elli yılda anlayacaksın. Ebedi aleme göçtüğünde, arkana baktığında anlayacaksın. Ve biliyor musun? Dünyada ettiğin ve kabul olmayan duaların vardı ya, işte ebedi aleme gittiğinde özellikle kabul edilmeyen o duaların için şükür secdesine kapanmak isteyeceksin. Aslında senin de benim de hepimizin de ruhunun bazı ameliyatlara ihtiyacı var. Tabii her ameliyat sancılı oluyor. Ameliyata girenler bunu bilirler. Yani sancılı bir ameliyata giriyorsun dersin ve kendini psikolojik olarak hazırlarsın buna. Yani imtihanda olduğumuzun farkına varmalıyız. Ankebut suresinde Allah buyuruyor ki kullarına, insanlar iman ettik demekle bırakılıp da imtihan edilmeyeceklerini mi sandılar? Yani iman ettik tamam, e, bitti. Hayır, imtihan var. Enbiya suresinde ne diyor Allah? Biz göğü, yeri ve ikisi arasındakileri oyun oyalama olsun diye yaratmadık. Başka bir ayet. Mü'minun suresinde Allah buyuruyor ki, yoksa sizi boşu boşuna yarattığımızı ve bize döndürülmeyeceğinizi mi sandınız? Nefsimize sormamız gereken sorular var kardeşler. Ben de sorayım, sen de sor. Ne istiyorsun? Nefsim ne istiyorsun? Allah'ın senin hakkındaki takdirinden memnun değil misin? Ruhundaki fırtınaların dalgaları kabarıp kabarıp karşı mı çıkıyor bütün yaşadıklarını? Ne istiyorsun? Mesela sen yanlış ve sonu cehennemle sonuçlanacak bir yolda koşarken bir musibetin seni uyandırmasını istemez misin? Seni yaratan Allah'ın hayatın boyunca yanlış yollara girsen de hiçbir müdahale etmemesini mi istiyorsun? Burnun bile kanamadan bir gün ölümün seni alıp imtihanlarını kapatıp seni cehennemin alevleri içinde uyandırmasını mı istiyorsun? Şu duaya amin diyebilir misin? Haşa, Allah'ım ben yanlış yola girsem de o yolun sonu cehennem de olsa beni uyandırma, başıma musibet verme, burnum bile kanamadan yaşayayım bu dünyada. Buna amin dersen gözünü cehennemde açmak, bunu mu istiyorsun? Yoksa anlayacağım bir dille, ya keşke yumuşak dilden anlasak. İşte bak nasihat geliyor, takmıyorsun. Biraz daha ağır geliyor, yine takmıyorsun. Anlayacağın dile geçmesin mi Allah? Cehennemin alevleri içinde mi uyanmak istiyorsun? Çünkü insanların çoğu yanlış yola girdiğinde yanlış yola girdiğinin farkında bile olmayabiliyor başına bir musibet gelmeyince. Yoksa anlayacağın bir dille seni yanlış yoldan çevirecek bir hikmete mi tabisin? Hem Allah bize bu dünyada mükemmel bir huzurla yaşayacağımızı mı vaat etti? Böyle bir ayet-i kerime mi var? Başınıza hiçbir şey gelmeyecek. Böyle bir beklentiye girme o zaman. Allah'ın böyle bir vaadi yok güzel kardeşim. Bu dünyanın tabiatında düşmek var, kalkmak var. Suya giren insan ıslanır değil mi? Soğukta kalan insan ne olur? Üşür. Sıcakta kalırsan ne olur? Terlersin. Bu böyledir. Dünyaya gelen de zaman zaman mutlu olur, zaman zaman hüzne boğulur, üzülür. İnişler, çıkışlar, yokuşlar, çukurlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne güzel özetlemiş değil mi? Dünyada rahat yoktur. Evet, görünüşte rahat ettiğimiz zamanlar olsa da rahat bitiyor, başlıyor, bitiyor, başlıyor. Bazen de şöyle diyor arkadaşlar, ya ben beş vakit namaz kılıyorum. E adam ateist, deist, Allah'ı tanımıyor, Allah'ı inkar eden ateistler var. Niye beni buluyor abi, ben beş vakit namaz kılıyorum. Bir de yani dindarım ben, depresyona girmemem lazım. Dindar insan niye depresyona girsin abi diyen arkadaşlar olabiliyor. Dindar insan depresyona girer mi? Dindar bir Müslüman. Şöyle sorayım. Müslüman birisi iki metreden kolunun üzerine düşse kolu kırılır mı? Kırılır. Depresyona girer mi? Girer. Depresyon da kol kırılması gibi bir musibet çeşididir. Her insana uğrayabilir. Tabi dinden gelen teselli birçok depresyonu geri çevirebiliyor ama bazen de insan ağır şeyler yaşıyor ve o musibete giriftar ediliyor. Kaçamıyorsun. Bazen acılar çok şiddetli oluyor. İnsanın duygu dünyası bunu gerçekten kaldırmakta çok zorlanıyor. Kader ona bir musibet tayin etmiş. Evliya da olsa kalbine bir süre hapis hükmü çıkmış. Göğsü sıkışıyor. Ne yaparsa yapsın, dünyayı da gezse, dünyanın en zengin insanı da olsa kilit vurulmuş. Hapis. Bir süreliğine geçici bir hapis var. Bu bir musibet çeşidi. Bu arada gelen musibet her zaman yanlış bir şey düzeltmek için gelmez. Bazen güzel bir şeyi daha da geliştirmek, daha iyi bir hale getirmek için de gelebilir. Tarih boyunca binlerce peygamber gelmiş. Hadis-i şerifle sabit yüz yirmi dört bin peygamber gelmiş. Ve peygamberler biliyorsunuz ismet sıfatı var, günahsızlar. E niye o zaman geliyor onlara musibet? Hatta hadiste diyor ki belanın en şiddetlisi diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, en şiddetlisi başta peygamberlere, sonra evliyalara, sonra sırasına göre diğerlerinin başına gelir diyor. E o zaman niye oluyor bu kadar Allah'a yakın kullar? Tabii ki Allah'a yakın olan bu kulların sabır eşikleri çok yüksek. Yani senin sabır eşiğin buradaysa, burada patlıyorsan onların sabır eşiği yüksek olduğu için onlara gelen imtihanlar da yüksek oluyor. Hani üniversite son sınıfta bir matematik sınavında iki çarpı iki eşittir diye bir soru sorulsa mesela, değil mi? Çok hafif bir şey olur yani, onu geliştirmez. O zaman onların imtihanları onların sabır kuvvetlerine göre geliyor. Peki başına gelen musibetin sebebi nedir sorusuna üç sebep olarak şunu söyleyebiliriz. bir. Başına gelen olay neden geldi? Geçmişteki hataların, eksikliklerine mukabil bir uyarıydı bu. iki. Ruhunun Allah'a daha çok yakınlaşması için, gelişmen için Allah'ın bir sana ikramı oldu. üç. İleride karşılaşacağın imtihanlardan önce bir hazırlık, bir terbiye, bir eğitim, bir antrenman gibi düşünebilirsin bunu. Sabır gücün artmaya başlıyor. Kendimize şunu tekrar tekrar hatırlatalım kardeşler. Allah bu dünyada mükemmel bir hayatı bize vaat etmedi. Ama Bu elli altmış sene yaşayacağımız geçici hayat var ya, bu çukur var ya, işte bu çukurlara, bu düşüşlere sabreder, isyan etmez. Onun emirleri dairesinde yaşarsak, elli altmış sene dişimizi sıkarsak kusursuz ebedi bir huzuru Allah vaat etti. Bunu vaat etti. Kur'an-ı Kerim'inde vaat etti. Kötü hiçbir haber yok orada. Göğsünü darlayan herhangi bir şey yok. Üzüntü, sıkıntı, stres, bu nasıl olacak, sınav, okul, anne, baba, şunu dedi, bunu dedi. Böyle bir şey yok ya. Sadece huzur var. Geniş bir alem. Hayatımın zor bir döneminde böyle göğsümün daraldığı duyguyu ben de yaşadım. Göğsüm böyle daralıyor. Şuranda böyle bir sıcaklık hissediyorsun. Stresten kaynaklı miden yanıyor. Bir ayet-i kerime geldi hatırıma. Allah peygamberine diyor ki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki, Hicr suresi. Onların söylediklerinden dolayı senin göğsünün daraldığını biliyoruz. Ya peygamberimiz bu sözü duyduğunda Aleyhisselatü Vesselam o biliyoruz kelimesi onu ne kadar rahatlatmıştır değil mi? Yani göğsü daralmış, yalnız mıyım, İnsanlar beni anlamıyor. Allah diyor ki bundan haberim var diyor. Kainatı yaratan Allah, her şey elinde olan, her şeyi tasarrufunda olan, gücü her şeyin üstünde olan Allah diyor ki bunu biliyorum diyor. Çok şaşırmıştım okuyunca. bin dört yüz sene önce de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona söylenenlerden, yapılanlardan dolayı senin şu an hissettiğin gibi göğsünün daraldığını hissetmiş. Hatta ondan daha önce Musa Aleyhisselam zamanında da aynı daralma yaşanmış. Firavun'la biliyorsunuz bir mücadelesi var Musa Aleyhisselam'ın. Ellerini açıyor, Allah'a şöyle dua ediyor. Kur'an-ı Kerim'de geçen bir dua. Genişlet göğsümü diyor Musa Aleyhisselam. Kolaylaştır işimi. Çözüver şu dilimin bağını ta ki anlasınlar sözümü diyor Musa Aleyhisselam. Kardeşim, etrafında gerçekleşen olaylara alıştığın gibi bakmaya devam edersen, farklı bakış açıları üretmezsen yerinde sayıp saplandığın bataklıktan hiç çıkamayabilirsin. Çözüm aramadığın, tahmin etmediğin, ihtimal vermediğin yerlerde olabilir. Öyle değil mi yani dünyanın en ağır musibetlerine maruz kalan peygamberlerin sırrı neydi ki onlara gelen çok ağır musibete rağmen onlara bir şey olmadı? Biz yıkılıyoruz bunun altında. Bizim yıkıldığımız haberlerin yüz katına maruz kalmışlar. Bunalıma girmemişler. Sağlıklı bir insan olarak hayatlarına, vazifelerine, tebliğ vazifelerine devam etmişler. Bizim alemimizdeki kasırgalar onlar için hafif bir esinti gibi. Demek ki binlerce insanla aynı acıyı yaşasak da aynı acıyı hissetmeyebiliriz. Bütün olay nerede biliyor musun? Olaya bakış açın, algılayışın. Mesela beynine bir haber girecek ve seni çok mutsuz edecek bir haber. Bunalıma sokacak bir haber. Bir cümle. Beynimizin içine giren o bir cümleyi nasıl konumlandırdığımız, nasıl algıladığımız bütün duygu dünyanın, çöküntünün, mutluluğunun, üzüntünün sırrı burada saklı. Peki bakış açısının sırrı ne? Tamam abi anladım. Beyne giren bir cümle birini depresyona sokuyor. Beyne giren bir cümle ötekini depresyona sokmuyor. İkisinin arasındaki fark ne? Yani peygamberler böyle yaşıyor. Aynı musibeti biz yaşasak yıkılacağız. Onlar niye yıkılmıyor?
Daha önce defalarca duyduğun ama belki de anlamadığın bir kelime var. İşin sırrı o. Teslimiyet. Müslüman kelimesi zaten teslimiyetten geliyor değil mi? Allah'a teslim olunca kapalı kapılar açılıyor. Evet, kendimizi Müslüman olarak tanımlıyoruz. Tamam. Peki Allah'a teslim olmak ne demek? Ne bunun anlamı? Kısa ve net olarak teslimiyet şudur. Kulun Rabbinin bütün yaptıklarını gönül rızasıyla kabul etmesidir. Teslimiyet budur. İbrahim Hakkı diyor ya, Mevla görelim neyler? Ne eylerse güzel eyler. Böyle düşünmek. Allah'ın celali tecellileri var. Allah'ın cemali tecellileri var. Bunlara itiraz parmağını karıştırmadan kalben, ruhen ve aklen kabul etmek. Allah'ım ben senin tasarrufatına teslim oldum. Allah'ım başıma gelecek, şöyle olacak. Allah'ım ben teslimim. Ben senin hikmetine inanıyorum. Ben senin kudretine, ben senin şefkatine inanıyorum. Ben sana teslimim diyebilmek. Peki teslim olunca ne oluyor da hani çözülmez düğümler çözülüyor, açılmaz kapılar açılıyor, dağlar açılıyor. Dünyanın ağır yükleri insanı ezemiyor mu teslim olunca? Bediüzzaman Hazretleri Mesnevi Nuriye'de çok güzel bir ifadesi var. Diyor ki, aklı başında olan insan ne dünya umurundan kazandığına mesrur ne de kaybettiği şeye mahzun olmaz. Yani aklı başında olan bir insan ne oluyormuş arkadaşlar? Dünya işinden kazandığı şeyden dolayı böyle deliler gibi mutlu olmaz. Dünya işinden kaybettiğinden dolayı da çok fazla üzülmemesi lazım. Tabii üzülürüz ama olmaması lazım. Niye? Sebebini açıklıyor. Zira dünya durmuyor gidiyor. İnsan da beraber gidiyor. Sen de yolcusun. Şimdi burada bir soru var. Aklı başında olan insan neden dünya işlerinden kazandığına sevinmemeli? Cevap. Çünkü dünya durmuyor gidiyor. Seni mutlu eden şey var ya, gidiyor. Soru iki. Aklı başında olan insan neden dünya işlerinden kaybettiğine hüzünlenmemeli? Cevap yine aynı. Çünkü dünya durmuyor gidiyor. Üzüldüğün şey de gidiyor. Hani filmlerde olur ya, fırtınanın ortasında alabora olmuş bir gemi var, bir tahta var. O tahtaya tutunmuş bir adam hayatta kalmaya çalışıyor. Bazen böyle fırtınanın ortasında kalmış bir insan gibi hissediyorum kendimi. Alabora olmuş gemi, bir tahta parçası bulmuşsun, tutunmuşsun, hayatta kalmaya çalışıyorsun. Musibet geliyor bir vuruyor, stresler, kalbin, aklın sıkışıyor, göğsün daralıyor, dalgalar boyunu aşıyor. Bir telaş içindesin, hayata tutunmaya çalışıyorsun. Sonra o tahta parçası üzerindeki adam gözlerini bir açıyor. Oo, adaya vurmuş, sahile vurmuş, fırtına bitmiş. Hayattasın, sağlıklısın, güneş senin tenini okşuyor. Ve bir bakıyorsun adada seni hayatın boyunca mutlu edecek hazineler var. İşte bunun gibi. Musibetin içindeyken göğsünün o daraldığı o zaman o fırtınanın içinde ne diyorsun? Ne oluyor ya diyorsun. Nasıl kurtulacağım ben bu işten? Göğsüm yanıyor, içim yanıyor. Dayanamıyorum diyorsun. Başımdaki bu bela ben yaşadığım sürece devam edecek mi? Bitecek mi bir gün diye kafayı yiyorsun. Sonra olay geçiyor. Beş yıl geçiyor aradan. Bir bakıyorsun stresten bir eser kalmamış. O hengamenin üstünden yıllar geçmeyince de o fırtına sırasında da bunu anlayamıyor insan. Ama yıllar sonra arkana baktığında gördüğün şey ne biliyor musun? Beş yıl sonra sabrettiğin her şey seni daha da güçlü bir insana çevirmiş. O sıkıntılı dönemde yaşadıkların senin manevi karakterinde olgunluklar kazandırmış. Seni bambaşka bir insana dönüştürmüş. Yani seni yıkamayan o yüksek dalgalar seni güçlendirmiş kardeşim. Hayatı zindanda geçen bir İslam mücahidi Bediüzzaman değil mi? Diyor ki çok güzel bir sözü var. Onu tanıyan ve itaat eden, Allah'ı tanıyan ve itaat eden zindanda da olsa bahtiyardır. Allah'ı unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Peki bu işin en baştaki teslimiyetin en güçlü anahtarı ne biliyor musunuz? Güçlü bir iman. Yani zerreden güneşe kadar imanın mertebeleri var. Biz de ortalarda bir yerdeyiz kardeşler. Teslimiyeti kendi aleminde yerleştirilmiş bu büyük zatlarla en büyük farkımız ne? İmani noktada aynı seviyede değiliz. Evet, imanlıyız, biz de iman ediyoruz ama çok güçlü bir imana sahip olduğun zaman o teslimiyet kartını kullanabiliyorsun. Peki imanı daha güçlü bir bireye nasıl dönüşebilirim diye bir soru soracak olursak bununla ilgili çok pratik ve uygulandığında kesin işe yarayacağını düşündüğüm bir taktik var. Debisi güçlü nehir tekniği diyelim biz buna. Hani şöyle bir nehir düşünün. Böyle geniş bir nehir. Çok debisi güçlü. Yani içine kendini attığın gibi su seni götürüyor. O kadar güçlü. Şimdi bu nehir cennete akıyor olsa sen buraya kendini attığın gibi buraya doğru gideceksin. Sağa sola yüzemezsin. Bu nehir cehenneme akıyor diyelim. Yine kendini bunun içine atıyorsan sağa sola kaçma şansın pek fazla yok. İşte buradaki olay kendini hangi nehre atmak istediğin. Yani öyle bir şey yapalım ki gözümüzü açtığımızda bu nehrin sonunu görelim ve o nehrin sonu güzel bir yer olsun. Şimdi kendini bir ele al. Bu dünyaya geldin ve etkileşime girdin birçok şeyle ve o etkileşime girdiğin şeyler seni değiştirdi. İşte ahlaksız insanlarla takıldığında ahlaksızlığı öğrendin. Ahlaklı insanlarla takıldığında onları örnek almaya başladın gibi, değil mi? Etkileşimdeyiz yani sürekli. Hani böyle bir adaya gidip kendimizi bırakıp hiç kimseyle görüşmesek belki çok değişmeyiz. Etkileşime fazla girmeyiz diye. Ama toplumun içinde yaşıyoruz ve bizi etrafımızda değiştirmek için bekleyen işte yayınlar, insanlar, bir sürü şey var. Üç tane ana unsuru hayatımıza sokup sokmama konusunda seçici davranırsak kendimizi debisi güçlü ve cennete akan bir nehre atıyoruz. Yani nedir o? Bir, takıldığın arkadaşlar. Yani evet biliyorum herkes makarası güzel, eğlenceli arkadaşlarla takılmak daha öncelikli olabiliyor. Kendini daha iyi hissediyorsun. Ama eğer o arkadaşın sana haram linkler atan, gayrimeşruya çağıran, gel sana işte bir manita yapayım diyen arkadaşlarsa onları hayatında ön plana koymamak, hatta mümkünse hayatının hiçbir yerine koymamak, hayırlı insanlarla koymak bu işin en büyük adımı. Düşünsene kırk tane arkadaşım var. beş tanesiyle çok yakınsın ve bunlar takvalı, senden daha takvalı insanlar. Ramazan geliyor, teravih normal mi kılalım, hatimli mi kılalım? Mevzu bu. Gruptaki tartışma bunun üzerine dönüyor. Şimdi böyle insanların içinde sen kendinden daha iyi insanlarla takıldığın için illaki daha iyi bir insana dönüşeceksin manevi olarak. Hani bir söz var ya, kişisel gelişim sözü, insan takıldığı beş arkadaşının ortalamasına dönüşür diye bir söz var ya. Şimdi ne oldu? beş tane hayırlı arkadaşım var, kırk tane de diğer arkadaşlarım var. Öteki senaryoyu düşünün. Yani cehenneme akan debisi güçlü akarsuyu düşünün. kırk tane arkadaşım var. Biri diyor ki niye kız arkadaşın yok? Çirkin misin sen? Oğlum böyle yaşanır mı ya? Tamam namazını kıl da bu kadar da çok değil mi diyen. Hadi gel şunun bir tadına bak. Hadi şu bak haram maram ama tadı güzel. Hadi şunu yapalım, hadi bunu yapalım diyen arkadaş. E sen de nefis taşıyorsun güzel kardeşim. Peygamber değilsin, evliya değilsin. İster istemez o insanlara az veya çok benzemeye başlıyorsun. Ya kafede oturduğun bir ortamda işte ne bileyim cuma ezanı geliyor. Herkes bir anda kalkıyor.
Bütün arkadaşların ne yapacaksın? Kalkmayacak mısın? Vicdanen kendini kötü hissedersin. Bu hayırlı arkadaşların kalkarken sen de onlarla birlikte kalkarsın. Ufacık bir gitme meylin varsa o insanlar sana bir kuvve-i manevi olur. Veya bir günaha gireceksin. Yani bir kızla arkadaşlık yapacaksın. Arkadaşların bunu bir öğreniyor, hayırlı arkadaşların. Vicdan azabı. Sana diyorlar ki ya Fatih ne yapıyorsun? Aklını başına al oğlum. Sen evlenmeyi düşünen bir adam da değilsin ya. Ahiretini mi? Bak vicdan azabı. Bu bir. İki, okuduğun kitaplar. Hayırlı kitaplar var, hayırsız kitaplar var. Üç, izlediğin videolar. Bu belki bir film, belki bir dizi olabilir, belki bir YouTube kanalı olabilir. Yani seni gayrimeşruya, haramlara sevk eden videolar var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunların kalbi kararttığını söylüyor. Bir de böyle hayırlı güzel yayınlar var. Ya düşünsene, maneviyatın zayıf, kendini iyi hissetmiyorsun. Aç şöyle Sözler Köşkü veya İslami bir kanaldan altı yedi tane İslami böyle sert videoyu arka arkaya izle. Videoyu başlamayı izlediğin anla videoyu bitirmediğin an arasındaki sen, sen değilsin. Değişti, başka birisine etkileşti, başka birisine dönüştü. İşte hayatımızda kardeşler bu üç şeyi düzeltirsek otomatikman daha imanlı bir insana dönüşmeye başlıyoruz. Bunun tercihi bize ait. Hangi nehre girmek istediğimize biz karar veriyoruz. Şimdi buraya kadar toparlayacak olursak başımıza gelen musibetlere karşı, ki hayatımızın son gününe kadar yine bayağı bir musibet geliyor. Bazıları çok yıkıcı, ağır olabiliyor. Tamam. Bunlara karşı nasıl dayanacağız? Bu işin sırrı ne? Bu işin sırrı Allah'a teslim olmak. Yani Allah'tan gelene razı olmak, Allah'ın bütün tasarrufatından dolayı kalben memnun olmak. Tamam. Teslimiyet kartını nasıl kullanıyoruz? İman nispetinde. İmanımız güçlendikçe bu kartı daha iyi kullanabiliyoruz. Tamam. İmanımız nasıl inkişaf eder? Az önce anlattık. Peki insanlık tarihi boyunca Allah'a teslim olmanın imtihanlarını başarıyla geçen birçok insan var. Ama bu insanlardan bir tanesi var ki teslimiyet kahramanı. İmtihanların en ağırlarından ikisine muhatap olmuş. Hazreti İbrahim Aleyhisselam teslimiyet kahramanı. Allah teslimiyet kahramanı Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı evladını kurban etmesini isteyerek onu ağır bir imtihana sokuyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam kafasında pazarlık yapmadan, teslimiyet var ya, pazarlık yok. Ne oldu şöyle değil. Eline bıçağı alıyor. Rabbinin buyruğunu yerine getirmek için İsmail Aleyhisselam, yani oğlu da teslim olmuş. Hani baba teslim, kurban edilecek olan kişi de Allah'a teslim. Ama ne oluyor? Bıçak kesmiyor. Yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam şunu anlamış çünkü. Allah bana hikmetsiz bir şeyi emretmez. O ne derse odur. Onun dediği doğrudur. Buna iman ettiği için, Allah'ın şefkatsiz olmadığını, Allah'ın hikmetsiz olmadığını bildiği için ona teslim olmuş. Tabii ki Allah onu imtihan etmek için böyle bir şey istiyor. Hazreti İbrahim Aleyhisselam da tam bir teslimiyetle bu imtihandan geçiyor. İbrahim Aleyhisselam ve Nemrud'un hikayesi. Nemrut ve ordusu tarafından alevleri göklere yükselen bir ateş yakılıyor. Öyle bir ateş ki ona yaklaşmak bile mümkün değil. Hani savaşlarda kullanılan mancınık vardır ya kardeşler. Böyle bir mekanizma ile Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atacaklar. Yoksa yaklaşamıyorlar zaten. Hazırlıklar yapılıyor. İbrahim Aleyhisselam kor ateşleri alevlerin içine fırlatılacakken Hazreti Cebrail Aleyhisselam geliyor.
Ve Hazreti İbrahim'e diyor ki, ey İbrahim, sen istersen şu dağları Nemrud'un ve ordusunun üzerine yığıp onları yok edeyim. İbrahim Aleyhisselam cevap veriyor. Bakın birazdan çok kötü bir şey yaşayacak gibi duruyor. Ama teslim ya. Hani biz teslim olamıyoruz ya, oradan düşünelim. Diyor ki ey Cebrail, şu anda Allah beni görüyor mu? Sen de bunu düşün kardeşim. Şu anda Allah beni görüyor mu? Evet görüyor. Şu anda Allah beni işitiyor mu? Ey Cebrail. Allah şu anki halimden haberdar mı? Ey Cebrail. Evet ya İbrahim. Bunun üzerine İbrahim Aleyhisselam diyor ki öyleyse senin yardımını istemiyorum. Ben öyle bir Allah'a dayanmışım ki diyerek ellerini açıyor ve şu duayı ediyor. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. O meşhur dua. Allah bana yeter. O ne güzel vekildir. Allah bana yeter. O ne güzel vekildir. İbrahim Aleyhisselam bu teslimiyeti neticesinde orada bir mucize gerçekleşiyor. Fark ettiniz mi? Bak birincide bıçak kesmiyor. İkincide ateş yakmıyor. Yani işte bu teslimiyet kardeşler. Dağ kadar büyük ateşe atıldığı halde İbrahim Aleyhisselam ateş ona serin ve selametli oluyor. Ona hiçbir zarar vermiyor. Çünkü Allah onu himayesine alıyor. Bu iki olayda da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyetini görüyoruz değil mi? Eğer Allah razı olsa, Allah memnun olsa, bütün dünya düşmanın olsa bir önemi yok. Kimse sevmese seni, herkes seni hor görse, herkes seni dışlasa da bir önemi yok. Allah senden razı. Zaten insanları razı etmek, memnun etmek çok zor bir şey. Çok yorucu bir şey. <laughs> Hem insanları razı etsen ne olur ki? O insanlar da senin gibi fani, aciz insanlar. Seni sırattan geçiremezler. Kendilerini toprağın altına girmekten kurtaramayanlar sana ne fayda verebilir ki? Hazreti Ömer diyor ki, İster hoşuma gitsin, ister gitmesin, hangi hal üzerine sabahlarsam sabahlayayım benim için fark etmez. Çünkü ben hayrın hoşuma giden şeyde mi, hoşuma gitmeyen şeyde mi olduğunu bilmiyorum. Acayip bir teslimiyet değil mi? Göremediğin sırlar var, hesaplayamadığın olaylar var. Hayrı da şerri de bilene güvenmekten, labirenti tepeden görene güvenmekten başka bir çare var mı kardeşim? Risale-i Nur eserlerinde bir cümle var. Çok basit bir cümle ama beni nedense çok etkileyen bir cümle. Diyor ki Allah seni senden daha ziyade düşünür. Nasıl ya? Benim beni düşündüğümden daha fazla bana şefkatli bir Rabbim mi var benim? Hani annen geceleri üstünü örtmek için o tatlı uykusunu bölüyordu, yanına geliyordu, hatırlıyor musun? Senin ayağına diken bassa annenin gözünden yaş geliyordu. Başına bir şey gelse en çok annen endişeleniyordu. Bir anne gözü kapalı ölüme atlıyor evladı için. Şimdi kim yarattı annendeki bu şefkati bir düşünsene. Annen yirmi yaşında, aklı bir karış havada, sağda solda gezen birisiydi. Çocuğu olunca içinden bir şeye dönüştü. Kim dönüştürdü onu? Kim verdi senin hayatına böyle güzel bir anneyi? Annenin kalbine bu muazzam şefkati kim koydu? Bir hatırla. Şu cümleyi şimdi tekrar et. Seni senden daha ziyade düşünüyor. Anne falan değil yani. Herkesten daha fazla. Bütün annelerin şefkatini toplasan Allah'ın şefkat okyanusunda bir damla etmiyor. Tabii insanın hali bir garip. Ne yapar insan? Kendisine beş para kıymet vermeyen insanlara varını yoğunu verir ama ona sonsuzu verebilecek Ebedi kıymetlendirecek olan Rabbinin huzurunda secde etmeye vakit bulamaz. Her şeye vakit var ama vakti verene yok. Haram yollara, haram sofralara kendisini sevk eden insanlara, cehennemine odun atan insanlara dostluk kurar, onları çok sever. Ömrünün sonunda elleri bomboş kalır insan. Yani aslında olay ne biliyor musun? yüz milyon liralık bir Picasso tablosu var sende, elli T L'ye satıyorsun. Ucuz bir satış değil mi? İşte insanın hayatı da böyle ucuz satışlarla dolu. Hangimizin yok ki böyle ucuz alışverişleri? İnsanız, düşeriz, kalkarız, güleriz. Bir müddet sonra güldüğümüzü ağlarız. Başkası bize yaptığında asla affetmeyeceğimiz şeyleri Rabbimize karşı yaparız. Ama biliyor musun güzel kardeşim? Tüm yaptıklarına rağmen Rabbin seni hiç terk etmedi. Ayette diyor, kuşluk vaktine andolsun, karanlık çöktüğü vakit geceye andolsun, yemin olsun ki Rabbin seni terk etmedi. Rabbin seni terk etmedi, Rabbin sana darılmadı da diyor Duha suresi. Ya bu ayet karşısında bir insanın duygulanmaması mümkün mü ya? Bütün yaptıkların var ya kardeşim, hani Allah var diyordun. Buna rağmen Allah seni bırakmadı, Allah seni terk etmedi, Allah sana darılmadı. Kainatı kudretiyle bir tesbih tanesi gibi çeviren, böyle bir gücü olan bir Allah, aynı zamanda kalbinden geçenleri duyan bir Allah. Sana manen diyor ki tüm yaptıklarına rağmen seni terk etmedim, sana darılmadım, seninleyim diyor. Başka bir ayette de buyuruyor ki Allah, ey nefisleri aleyhinde haddi aşmış olan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Hiç kuşkusuz o çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti okurken Allah bütün günahları bağışlar cümlesi geldiği zaman şöyle diyor. Kim ne işlemiş olursa olsun aldırmadan şeklinde açıklıyor. Subhanallah. Yani kardeşim küfür, yani kafirlik üzerine, müşriklik üzerine ölmezsen Allah'ın rahmeti seni bekliyor. Tövbe etmeni bekliyor. Bir de şu ayet var beni çok derinden etkileyen. Diyor ki Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Subhanallah, bu nasıl bir şey ya? Ne demek istiyor bu ayet-i kerime? İnsanın kendisini unutması diye bir şey, bir musibet var. Hani Ahmet'i unutursun, Mehmet'i unutursun filan, telefonu unuttun filan. Ya ben kendimi nasıl unutacağım? Demek ki insan bu dünyada yaşıyor ama öyle bir iştigal ediyor ki etrafındakilerle kendisini unutmuş. Böyle bir musibet var. Allah'ı unutmuşsun ve kendini unutmuşsun. Yaşıyorsun. Allah'ın kulu olmamışsın. Nefsinin kulu ve kölesi olmuşsun. Nefsin her dediğini yaptırıyor sana. Nefsinin bir kölesisin. Nefsini eğlendirmek için onun uğrunda kendini, bütün farkındalıklarını unutmuşsun. Evet, Allah seni terk etmez kardeşim. Allah seni unutmaz. Ama sen kendini unutuyorsun. Kendini unutmak. Yani dün gece birçok insan gözlerini uyumak için kapattı ve bir daha açamadı. Günde iki yüz elli bin insan ölüyor. Sen de onlardan bir tanesi olabilirdin ama olmadın. Şu anda dinliyorsun, şu anda buradasın. İmtihanın kapanmadı. Fırsat var. Tövbe için fırsat var. Allah sana bana biraz daha zaman verdi. Her şey için çok geç olmadan, yani senin selan okunmadan, yakınların seni mezarının da üzerine toprak atmadan hala vaktimiz var, hala fırsatımız var. Ya düşünsene bir gün senin benim selam okunacak ya. İnsanlar senin cenaze namazına gelecekler, mezarlığa gidecekler ve sana isminle hitap etmeyecekler. Fatih'i getirin demeyecekler, cenazeyi getirin. Ya ismin bile kalmıyor kardeşim. Bu kadar yalan bir dünyada bak. Son nefes değil, bak devam ediyorum. İşte bu son nefes olmadan önce samimi bir tövbe, bir teslimiyet, bir tevekkülle yaşamamız lazım. Nehir örneğini unutma kardeşim. Hangi nehre gireceğimize şimdi karar veriyoruz. İstersen hayırlı insanları seç. Hayırlı videolar izle, hayırlı kitaplar oku. İstersen de hayırsız kitaplar, saçma sapan videolar, seni cehennemine odun atan arkadaşlarla takılmaya devam edebilirsin. Unutma, seçimi sen yapıyorsun ve bu arkadaşım dediğin, senin cehennemine odun atan herkes, senin son gününde mezarlıkta seni yapayalnız bırakıp arkalarını dönüp gidecekler.